iki bin on dört D G S Sözel Mantık birinci Hikaye sorularının çözümünü yapacağız. Şimdi öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurmamıza karar vereceğiz. Aslı, Beyhan, Cemil, Çiğdem, Dilek, Ercan adlı kişilerin A mağazasından satın aldıkları pantolon, ceket, çanta, ayakkabı ile B mağazasından satın aldıkları pantolon, ceket, parfüm, saat ve ayakkabı ile ilgili olarak şunlar bilinmektedir. Her mağazadan her çeşit üründen sadece bir tane satılmıştır. Aslı, Çiğdem ve Ercan birer, diğerleri ikişer tür ürün almıştır. Şimdi bu soruda kişileri sabitlemek her zaman daha kolaydır. Çünkü kişiler azdır. iki, dört, altı tane kişi var. Hemen kişileri yazdık. Aslı, Çiğdem ve Ercan iki tane olduğu için bunlara da iki üzerine yazdık. Diğerleri de bir yazdık. Şimdi toplam her üründen bir tane satılmıştır. Toplam ürünümüz dokuz tanedir. Bunları yazdık. Gözümüzün önünde olsun diye buraya tekrar yazdık. Şimdi Çiğdem çanta almıştır. Şimdi bunu biliyoruz. Çiğdem çanta almıştır. Çiğdem çanta almıştır. Çanta zaten sadece A mağazasında var. Hemen Çiğdem'e çantayı ya dedik. Çanta. Sadece A mağazasında var zaten. Şimdi çanta işimiz bitti. Mantık sorularında böyle göz önüne alıp karaladığın zaman veya şöyle çizdiğin zaman üstünü bir daha göz önüne gelmez. Kafan karışmaz bu şekilde. Daha iyi çözersiniz. Şimdi bununla işimiz bitti. Dilek A mağazasından pantolon. Bak Dilek A mağazasından pantolon, B mağazasından ayakkabı almıştır. Şimdi şu önermeyi yanlış yapmışız. Bir dakika. Şunlar tam tersi olacak. Şimdi Aslı bir, Çiğdem bir ve Ercan bir, diğerleri iki oluyor. Hemen yazdık. Dilek A mağazasından pantolon, B mağazasından ayakkabı almıştır. Dilek hemen yazıyoruz. Pantolon hangi mağaza? A mağazası. Aldığı ikinci eşya ne? Ayakkabı. Hangi mağaza? B mağazası. Hemen yazdık. Beyhan ile Cemil'in aldığı ürünlerden biri aynıdır. Beyhan ile Cemil'in aldığı ürünlerden biri aynıdır. Şöyle iki tane ürün almışlar ya bunlar. Şöyle bir çizgi koyalım. Bir tanesi aynıdır. Bak. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Tabloya yerleştiremiyoruz. Ancak yıldız sembolüyle ikisinin bir tanesinin aynı olduğunu biliyoruz. İşaretle belirttik. Yani birinci aldığı ürün neyse öbürü de aynıdır. Dilek ile Ercan aldıkları ürünler birbirinden farklıdır. Ve Dilek eşit değildir Ercan diyoruz. Şimdi Baktığımız zaman pantolon almıştı Dilek A mağazasından. Pantolonla işimiz bitti. B mağazasından ayakkabı almıştı. Ayakkabıyla işimiz bitti. Şimdi Beyhan ile Cemil'in aynı ürünü almışlarsa bu ne olabilir? Ayakkabı olamaz ama ceket olabilir diyoruz. Ceket olabilir. Ancak hangisi A mağazasından, hangisi B mağazasından olduğunu bilmediğimiz için mağazaları yer değiştirebilir diyoruz. Bu şekilde ceketlerle de işimiz bitti. Şimdi baktığımız zaman Dilek ve Ercan aynı olmadığına göre Dilek'e pantolon gelemez. Dilek'e aynı zamanda ayakkabı da gelemez. Pardon, Ercan'a ayakkabı da gelemez. Ayakkabı ve pantolon gelemiyorsa Ercan'a gelen şeyler parfüm veya saat. İkisinden biri gelebilir diyoruz. Kesin değil bu. Parfüm veya saat gelebilir diyoruz. Aynı şekilde şu geriye kalan üç pantolon, parfüm ve saatten şu üçüne gelebilir. Yani geriye kalan ayakkabı, pantolon, parfüm ve saatten üçü şuraya gelebilir. Bu kesin bir bilgimiz yok yani. Üçünü de A'ya yazabiliriz. Üçünden birini de. Üçünden biri de buraya olur. Dördünden biri de buraya olabilir. Ama Ercan'a parfüm veya saatten biri olacak. Yani ikisinden biri gelebilir. Ama A, B, C'ye dördünden biri de gelebilir. Bilmiyoruz. Yani dördü de gelebilir. Yani Ercan'a gelemez ama. Hemen soruları okuyoruz. Bu bilgilere göre sağ Ercan, saat, parfüm, ceket ürünlerinden hangilerini satın almış olabilir? Ercan'a baktığımız zaman parfüm veya saat almış olabilir diyorduk. Hemen baktığımız zaman bir ve iki ceket alamaz. Ceketin ikisi de alınmıştı zaten. bir ve ikinin olduğu D şıkkı doğru cevap diyoruz. elli üçüncü sorunun cevabı D diyoruz. Hemen diğer soruyu okuyoruz. elli dördüncü soru. Çiğdem ile Beyhan'ın aynı mağazadan alışveriş yapmadığı biliniyorsa. Bak, Çiğdem ve Beyhan. Çiğdem ve Beyhan aynı mağazadan alışveriş yapmadığı biliniyorsa O zaman ne diyoruz? Beyhan A mağazasına gitmemiştir. O zaman Beyhan A mağazasına gitmediğine göre Beyhan ceketi B mağazasından almıştır diyoruz. Şıkları okuyoruz. Cemil A mağazasından ceket almıştır. Bakıyoruz hemen. Şimdi eğer Beyhan A mağazasına gidemiyorsa ceketi B mağazasından almıştır. Cemil de ceketi A mağazasından almış diyoruz. Ve kesin doğru olan A şıkkı diyoruz. elli beşinci soruya bakıyoruz. Ercan, Beyhan ve Aslı. Bu bilgilere göre yukarıdakilerden hangileri A mağazasından bir ürün almış olabilir? Ercan'a bakıyoruz. Ercan olabilir mi? Ercan parfüm veya saat almıştır. Parfüm veya saat de B'dedir. O zaman Ercan kesinlikle A mağazasından bir ürün almış olamaz diyoruz. Beyhan'a bakıyoruz. Beyhan olabilir. Çünkü ceket almış ama A B ihtimali. Aslı'ya bakıyoruz. Aslı da olabilir. Aslı ayakkabı almış olabilir. Ayakkabı aldıysa bu kesinlikle A mağazasından alışveriş yapmış olabilir demek oluyor. Bu sorunun cevabı da iki ve üçün olduğu E şıkkı diyoruz. elli beşinci soru. elli altıncı soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre yukarıdaki verilenlerden hangileri kesinlikle aynı mağazadan alışveriş yapmamıştır? Şimdi Aslı ile Dilek'e bakıyoruz. Aslı A'dan da B'den de yapmış olabilir. Dilek zaten hem A'dan hem B'de yapmıştır. Bu kesinlikle zaten var. Yani, yani kesinlikle bunlar aynı mağazadan alışveriş yapmıştır. O zaman bu olamaz. Bize kesinlikle yapmamış olanı söylüyor. Şimdi Çiğdem'e baktığımız zaman Çiğdem A mağazasından alışveriş yapmış ama Ercan hiçbir ihtimalde A mağazasından alışveriş yapamıyor. B'den yapmış çünkü. O zaman biz Ercan olabilir diyoruz. Beyhan ve Cemil'e baktığımız zaman Beyhan ve Cemil'in ikinci aldıklarını bilmediğimiz için bunlar da olabilir. Ama bize kesinlikle olmayanı sorduğu için biz bu sorunun cevabını yalnızca ikinin olduğu B şıkkı diyoruz. Bu da bu kadar.